Ümitvar olmak. Peygamberler dediler ki, ümitsizliğe düşmek kötüdür. Allah'ın ihsan ve rahmetlerine son yoktur. Böyle bir ihsan sahibinden ümit kesmek hiç de yaraşmaz. Siz ellerinizle onun rahmet halkasına yapışın. Nice işler vardır ki ilk önce güç görünür de sonradan kolaylaşır, o güçlük geçer gider. Ümitsizlikten sonra nice ümitler var. Karanlığın ardında nice güneşler var. Ey gönül! Ümitsizliğe kapılma, daima ümitli ol. Gayb aleminde görülmemiş haller pek çoktur. Eğer bütün cihan halkı senin canına kastetse, sen dostun etini elinden bırakma. Dünya kuruldu kurulalı böyledir işi. Rahat kederin ardındadır, neşe gamın ardında. Gönle gelen her ferah bir sıkıntıya bağlıdır. Sevgili seni kovsa da ümitsiz olma. Bugün seni kovarsa yarın seni çağırmaz mı sanıyorsun? Eğer senin yüzüne karşı kapıyı kapasa bile gitme, orada bekle. Sabredersen seni alır baş köşeye oturtur. Bütün kapıları ve geçitleri kapasa bile sonunda sana kimsenin bilmediği gizli bir yol açar.